İçe dönük bir insan mısın yoksa dışa dönük bir insan mısın? Evet, İsviçreli bilim adamı Carl Jung psikolojiye bu iki kavramı getiriyor ve eğer sen içe dönük birisiysen büyük ihtimal yalnız kalmayı ve sosyal ortamlardan uzak kalmayı tercih ediyorsun. Hatta sosyalleştikten sonra enerjiyi toplamak için çok fazla vakte ihtiyacın oluyor. Hatta bir arkadaşını aramaktansa ona WhatsApp'tan mesaj yazmak sana çok daha rahat gelebilir. İçe dönük insanlar yüksek sese ve yüksek ışığa karşı hassas olabiliyorlar ama tüm bu özellikler onları kendi kendine yeten bireyler haline getiriyor. Eğer dışarı dönük birisiysen sosyalleşmek senin için çok önemli. Dışarıda gezmeyi, arkadaşlarınla vakit geçirmeyi çok seviyorsun. Hatta sosyalleşmek senin enerjini arttırıyor. Sosyal ortamlarda özgüvenin çok daha fazla oluyor ve atılgan davranabiliyorsun. Bunun yanı sıra ilginin sende olması da seni mutlu ediyor tabii. Duygularını çok rahat dışarı vurabildiğin için aynı zamanda spontane hareket etmeye başlıyorsun. Tabii tüm bu özellikler dışa dönük insanların çok daha fazla risk alabilmesini ve çok daha rahat bir şekilde yeni şeyler deneyebilmesini sağlıyor. Tabii illa içe dönük ya da dışa dönük olmak zorunda değiliz. Bunların tüm hepsini biz zaten barındırıyoruz ama bazı insanlarda bu özellikler çok daha belirgin.